Evet arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber bir şey oldu arkadaşlar, hiç sorun değil. Şimdi ee, yeni bir oyunla beraberiz arkadaşlar. Şimdiki oyunumuz Demo diye bir oyun. Demo yazarsanız Play Store'a çıkar. Ee, bu aralar video atacağım demiştim. Hatta şu tatil boyunca her gün video gelecek muhtemelen. Gelmezse artık benim sorunumdur arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın diyorum ve videomuza, oyunumuza başlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle ne yazıyor burada? Machinarium. Machinarium yazıyor. Başlamak için dokun diyor. Başlayalım. Ben de oyunu sizlerle beraber ilk kez oynayacağım. Yeni oyun oyunu. Böyle daha iki, daha iki demeyeyim de yani daha iki çok saçma olur. Dünkü çektiğim videoda, Neo Monster videosunda arkadaşlar ben oyunları sevdim. İnşallah siz de sevinirsiniz. Böyle oyunlar buldum. Bakalım nasıl oyunlarmış. Çok güzel bu arada. Kaliteye baksana. Hikaye oyunu gibi bir şey. Buradan başlat diyor. Evet. Birleştireceğiz. Oh my god. Bunların üstüne basılı tuttuğumuz zaman muhtemelen istediğin zaman gövdesini geçirebilmek için ya da dağıtabilmek için robotun başına dokunabilirsin ha. Okey. Diğer parça neredeydi? Biri düşmüştü sanki. Ne diyor? Kolları ve bacakları yok. Bunu ya fareden alacaksın diyor. Sen anladık. Anladık da fare. Bu değil arkadaşlar yukarıdaki ya. Anlayamadım. Şu an gerçekten anlayamadım. Ha, okey okey. Daha sonra kullanmak için bazı ögüler toplayabilirsin. Envanterim burada. He. O bizim envanterimiz. Okey. Şimdi kolları ve bacakları yok. Böyle fareye bak diyor. Ya da değil ya. Arkadaşlar bunun kolu bacağı nereye düştü? Bileniniz var mı? Ben mi yanlış gördüm? Şuralara bir yere düşmedi mi ya? Bu neyi anlıyor burada? Arkadaşlar şu an çok saçma bu arada. Kollarım bacaklarım yok. Anladık.
Sen de ne diyorsun be abla, gözünü seveyim. Oo arkadaşlar yanlışlıkla çıktık, özür dilerim. Oyunun tamamını Google Play'den alıyor musun? Evet desem ne olacak? Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Gerçekten bir şey diyeceğim. Şey, bu oyun ben yüklemeden önce paralıymış. Ben nasıl yükledim bilmiyorum. otuz dokuz lira diyor. Şu an yanımda param olsa gerçekten öderdim. Kredi kartım. Sizin için. Fakat şöyle bakalım bir. Aa yok. Envanterimiz burada. Arkadaşlar yok, yanlış görmüşüm ben. Oyunun tamamı değilmiş. Yani benim bu oynadığım şu an. Evet bakıyorum bir şuradan. Evet benim bu oynadığım bir tane diyelim hani şey var. yetmiş bölüm var. Bende elli bölüm gibi bir şey var. Onun gibi. Anahtar. Aa bu çok iyiymiş. Vay. Oo, olmadı ama ya. Hadi yeniden yapalım. Ama hocam bu çok zor. Yeniden başlayalım. Basit bir şey var ya. Hadi. Hadi. Abi yapamıyorum. Yapamıyorum. Çok kötüyüm ya. Oyunu bilgisayardan oynasam mı diye düşündüm ama. İyi ki oynamamışım bu arada. Ha buradan ateş ediyoruz. Anladım anladım. Oyunu çok iyi anladım şu an. Basalım. Ortadaki tuşla ateş ediyoruz arkadaşlar. Evet, biri gitti şu an. Evet. Biri de burada. Sen de git. Arkadaşlar ateş etmeyi çok şey. Ateş etme şey çok iyi oldu dedim ama. Ah. Hadi şunu. Bunu öldürdükten sonra iş basit oluyor bu arada. Ben gerçekten şu an Ya böyle bir şey var mı abi? Neden söylemedim baba? Oyun çok iyi ya. Bu videoda öbür video gibi yirmi dakika falan sürebilir arkadaşlar. Özür dilerim ama yapacak bir şey yok. Ama yapma, burada da yapma ya. Aa, illa geçmem lazım bunu. Ben anlamadım. Of. Doğru attım. Of. Ha, gelişiyoruz arkadaşlar. Gelişiyoruz gitgide. Git. Hadi sen de git. Aa, ters düştüm. Aa. Ya ateş etme tuşuna basmadım. Neyse bir çıkalım şuradan ben. Envanterden bulabilirsin dedi bize. Arkadaşlar mecbur oynayacağız muhtemelen bunu ya. Aa, buralarda da oynayabiliyoruz. İyi iyi. Aa, bu daha basitmiş ya. Söyleseydin oyun. Şöyle. Arkadaşlar bu arada oradaki şeyden oynayamıyorsanız <clears throat> oradaki tuşlarla yan tuşlar var, görüyorsunuz. Görmediysem özür dilerim. Bazıları beni şu an uyarıyor olabilirdi. Muhtemelen uyarıyorlardı zaten de. Gerçekten bunu yapmak istemezdim ama gerçekten çok saçmaydı. Böyle bir şey hayatımda duymadım. Ben de öldüm, o da öldü ya. Sadece sıksam ne olur? Arkadaşlar bu ölmez bu arada. Şey diyeyim. O yüzden of. Abi var yani, basit yapsaydım. Şimdi ben buraya geçince orası açılacak. Biliyorum orayı da. Orasını ben de biliyorum. Orasını siz de biliyorsunuzdur yani, anlamışsınızdır herhalde. Orada bakın kilit var. Oo, davul attım, sesi duydunuz mu? Bak burada da vardı bir tane, öldürdüm mesela. Oo, iyi yapmışım lan. Oy. Oy, arkadaki gitmiş. Bir şey diyeyim, ben bu oyunun prosu oldum bu arada. Ya pro da çok bebekçe bir şeyler. Ee? Baba. Oh be, bitirdim arkadaşlar. Oo, oğlum bunu mu oynuyor? İyi de bizim ellerimiz yok ki daha.
Babacım yani bize demek istediği ne biliyor musunuz? Şundan al diyor. Ama onu nasıl alacağız oğlum? Senin falan ne ama yani. Kaçarsın böyle. Aha! Her seviyede bir ipucu vardır. Bu bir kılavuzdur. Şu anki şu anki seviyede yardımcı olması için yalnızca tek bir sayfa göstermek üzere programlanmıştır. Bunu yalnızca gerçekten ta- takıldığında kullan. Okey. Ayaklarımız var. Git git. Bunu at şimdi. Vur bunu. Vur lan. Ayağınla vur. Yok diyor bir de. Gitmiyor da. Bunu diyorum arkadaşım. Heh. Ne yapıyor? Ben anlamadım. Baba. Baba. Şimdi ne yapacağız baba? Senin ığın artık yani. Git mutlu o zaman, ne yapayım? Ee sen ne yapacağız? Bazen envanterde iki ögeyi birleştirebilirsin. Aa yani baştan söyleseydin şunu. Fakat ne yapacağımızı bilemiyoruz işte. Şimdi... Şimdi gidemez misin? Şuraya git o zaman. Şu var bak şurada. Uzak. Uzak ya. Aa çok kanser oyun. Arkadaşlar ben bakacağım buraya gerçekten. Sen şaka yapıyorsun. Sen şaka yapıyorsun değil mi? Ha, oynatacak sandım. Şimdi ben ne yaptım, onu aldım. Hmm. Mıknatısı aldım. Onu aldım. Ona vurdum. Onları birleştirdim. Ona at diyor. O yerden kalkacak diyor.
Aa, aga ben ne yaptım sanki? Yanlış bir şey mi yaptım? Öyle yapmadım mı? Aa, bu daha iyi öyle gösteriyor arkadaşlar. Belki ben yanlış görmüş olabilirim ama. Bilmiyorum. At şunu hadi. Aa, yerden parçasını alacağız. En başta düşmüştü, hatırlıyor musunuz? Okey. Sağ, başarı kazandın. Sağ kalan. Ha, sağ kalıyor, sağ kal. Burayı bitirdik. Koş. Robot koş arkadaşlar, oyun çok güzelmiş. Demo yazarak bulabilirsiniz. Ama şu an belki paralı olabilir oyun. Ben aha arkadan biri takip ediyor. Yapma bunu. Demo yapma. Hayır. Aha. Sen ne yapıyorsun be baba? Ne diyor? Onu öyle kapatacağız. Evet, gizemli. Ama oyunda karşı dikkat etmemiz lazım bu arada. Bir yerde ipucu olabilir. Kalk lan sen de. Burası kapanacak. Ama biz nasıl geçeceğiz buradan? Hmm. Öyle el sallayacağına baksana kardeşim. Eee buraya tırmanmak ne oldu? Bu ne? Ben ne aldım? Bilen var mı? Bunu burada kullanacağım fakat nerede kullanacağım? Envanterdeki iki şeyi birleştir diyordu ya. Muhtemelen bu da o. İn. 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 Aga baga soktuk değil mi oyunu ya? Ha. Baba, baba. Hep yanlış yere basıp duruyorum. Alttakini al, oraya koy. Babalar sözünü tutar. Aslında lafını yutar. Şimdi ne yapacağız? Ee? Atla kanka. Korkma. Diyorsun. Sen buraya atlayabilir misin ki? Bana bir şey söyle, atlayabilir misin? Atla. Gel lan buraya. Ama kardeşim.
Yani gerçekten şu an biraz saçmaladı. Oyun gerçekten saçmaladı. Ama bu kadar da olmaz. Ama diyecektim arkadaşlar, çok özür dilerim. Üstten gidelim bari. Ya gerçekten şunu yapması çok saçma ya. Yani neden? Bir insan neden yapar şunu ya? Ya basit, artık alıştık. Artık alıştık da. Yani yapımız şeyleri gösterse iyi olacak. Çıktık, e onu aldık, onu taktık, onu aldık, durduk. Lambaya bak diyor, lambanı kafana tak diyor. Arkadaşlar bunları çok iyi ezberlememiz lazım. Tamam, kafaya taktık lambayı, onu yiyeceğiz. Ağzımıza atacağız işte, yiyeceğiz ne? Ondan sonra onu alacağız. Ona boşaltacağız. Şöyle yapacağız. Onun üstüne koyacağız. Onu çağıracağız. O bize oradan da gidecek. Abi benim bu yapmıyor işte bunu. Ya abi peki. Kafana tak bunu şimdi. Heh. Git şimdi. Al onu. Onu da kafana tak. Heh. Hı. Aha. Sen bir robotsun diyor. Arkadaşlar ne, ne yapıyorduk burada? Baba ya. Ne, ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk? İki yere bakma hakkımız vardı değil mi? Ama biraz hatırlayalım. Bir de her yere dolandıralım şunu. Ne, ne yapıyorduk? Bunu mu boyuyorduk? Ya ne yapıyorduk sen ya?
Bunu alacağız da. Abi açalım hadi. Madem bastık. Ne diyor? Ama onun içine abi ben yani bilemiyorum. Neyse. Onun içine boşalt diyor. Onu al diyor. Onu boya diyor. Sonra da geç diyor baba. Ne yapacağız? Kafamıza takacağız. Şuraya geleceğiz. Koş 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 koş. Bunu alacağız. Buraya abi yakından gitmek lazımmış illa yani. Fırça. Şey nereden bulacağız baba? Aa! Niye istemiyorsun kanka ya? Ne yapacaksın? Bana bir söylesene. Ne yapmanı, ne yapmayı düşünüyorsun? Al al al. Al ne istiyor ya? Çıkacağız herhalde artık. Başka bir yolu kalmadı çünkü bunun. Çık. Çıksana. Çıksana oğlum. Ha? Kardeşim. Evet. Sen robotsun diyor. Abi almıyor ki ya. Ben ne yapayım hadi şimdi? Ne yapayım? Ne yapayım? Aha yine açıldı o. Onu diyor. İçine sok diyor. Abi ben aklımda tutmam lazım. Aga be. Aga be. Yine dibine git diyor. Çıldıracağım. Git dibine hadi hadi. Hadi al şunu. Çıldıracağım ya. Oyun çok iyi bu arada. Sarıyor. Fakat çok bulmacalı ya.
Hadi koş. Koşsana baba. Gitmiyor da. Arkadaşlar şuraya bir geçsin ya, hadi. Görüşürüz. <laughs> Vallahi kesmek için değil. Vallahi geçsin, çok sıkıcı. Arkadaşlar buradan bir yere düştük. Geçemedik oradan, geçemedik. Keşke gösterebilseydim. Ama geçemedik yani. Bunu açacağız. Açtık baba. Eee, bizim parçalarımız da gitti şimdi. Oraya gidemez misin ya? Abi. Burayı yapamayacağız gibime geliyor da. Gidelim bakalım bir de yani. Yapamayız, imkanı yok. Bakalım yine oynatacak da bize bu oyunu. Neyse arkadaşlar oynayalım, basit geliyor artık. Bu muydu? Yok. Oyun böyle bırakırım arkadaşlar ya. Aa bir tane daha. O dört tane gitti. Bitti. Hadi hızlı olalım. Ne diyor? Geldim diyor, düştüm diyor. Ona uzan diyor, küçüldü diyor. Ona ayarla diyor. Ne? beş, bir, iki, üç. Bak bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle sıralı. Tamam. Ondan sonra ha, buna bir daha bakılır. Gel. Boyunu iyice küçült. Muhtemelen buradan sonra bitireceğim ama. Beni küçült, çalıştır baba. Aa! Hangi yerde olduğu önemliymiş. Tamam, çevir çalıştır.
dört ya da beş. dörtte deneyelim hepsini, olmuyor. Bir daha bakılır. Bakılır. ikide A'da. iki A. Şimdi gidelim. Her şeyde kafasına mı takıyor? Yok. Tamam mı, bu ne işine yaradı? Eee. İlerle koçum ilerle, hadi demo yaparsın. Arkadaşlar bunu da takabilecek yer bulmadım. Şimdi o bulmacayı açarsam da bize oyun verecek. Burada bitirelim diyorum. Ee, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Yarın da yeni bir video gelecek. Dediğim gibi tekrar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.